Bu sene ikincisi düzenleniyor. Cuma günü açılışı yapılacak. Bunun için program düzenlenecek. 10 gün sürecek olan fuarda Türkiye'nin en önemli 40 yazarı ve fikir adamı Erzurum'a gelerek okurlarla buluşacak. 100 bin kişinin ziyaret etmesi beklenen fuar Erzurum Büyükşehir Belediyesi ve MNG Expo ortaklığıyla düzenleniyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi MNG Expo ile ikinci kez Doğu Anadolu Erzurum Kitap Fuarı'nı düzenlemek için hazırlıklarını tamamladı. Geçtiğimiz yıl ilki düzenlenen kitap fuarı 4 Kasım'da Kitapla Kalın sloganıyla kapılarını açacak. 10 gün sürecek olan fuara yaklaşık 120 yayın evi stand kuracak. Türkiye'nin en prestijli kitap fuarları arasında gösterilen Erzurum Kitap Fuarı ile Erzurum'a adeta birçok yıldız isim gelerek sevenleriyle buluşacak. Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan organizasyona 100 bin ziyaretçinin gelmesi bekleniyor. Bölge kentlerde yaşayan üniversite öğrencilerinin de hafta sonları gerçekleşecek söyleşi ve imza törenlerine katılımı bekleniyor. Ayrıca kente gelen ünlü yazarlar zaman zaman okullarda öğrencilerle de bir araya gelecek. Program akış ve söyleşi saatleri Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na ait resmi sosyal medya hesaplarından yayımlanacak. Erzurum Kitap Fuarı'na İkbal Gürpınar, Hayati İnanç, Pelin Çift, Mustafa Arman, Yusuf Kaplan, Sevda Türküsev, Serdar Tuncer, Mehmet Akif Ersoy, Taha Kılınç, Sinan Akyüz gibi isimler katılacak. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de vatandaşları kitap fuarına davet etti. İkincisini düzenlediğimiz fuarın bu yıl sloganını ise Kitapla Kalın olarak belirledik. Erzurum edebiyat tarihinde çok önemli bir şehir. Erzurum insanı her zaman kitaplarla, okumayla, yazmayla hemhal olmuştur. Kitabı seven bir şehir olarak bu tür organizasyonlar çok verimli ve faydalı oluyor. Cuma gününden başlamak suretiyle 14 Kasım'a kadar ülkemizin çok önemli 40 yazar ve fikir adamını 10 gün boyunca şehrimizde ağırlayacağız. Fuar alanında hazırlanan platformlarda söyleşiler düzenlenecek. Genç kardeşlerimiz başta olmak üzere bu güzel organizasyondan tüm vatandaşlarımızın en üst düzeyde istifade etmelerini bekliyorum dedi.